Adın ne senin? Adın? Senin adın yok mu? Yanaş. Arkadaşların nerede? Sen bugün yalnız takılıyorsun. Ne? Ne bir daha söyle, anlamadım. Gel biraz sohbet edelim seninle. Gel yanaş. Yanaş sohbet edelim seninle. Gel gel korkma gel. Gel şu ağacı ye. Sen ne istiyorsun yavrum? Yanaş yanaş çekinme. Ne diyorsun? Hayır. Seni de çekiyorum. Tamam, seni de çekiyorum. Seni de çekiyorum. Sen cansın can. Sen cansın. Sen paşasın. Tamam seni çekiyorum işte bak çek. <laughs> Gel buraya gel, kaçma, daha video çekeceğiz. Kaçtı o. Kaçtı paşam.